Merhaba, bu dersimizde sizin için seçtiğim İngilizceden Türkçe'ye çeviri metnini birlikte işleyeceğiz. Her zamanki gibi e, Sermaye Piyasası Kurulu'nun sitesinde geçmiş dönemlere ait yayınlanmış sınavlardan sizin için seçtiğim bir metin. Oldukça zor ama imkansız değil. Cümlelerimiz oldukça uzun. Önemli ekonomi terimleri var. Hukukla ilgili de terimler var. Ee, önemli kelimeleri kutu içerisine aldım. Daire içerisine aldım. Çabucak e, işleyelim. Çok uzun vakit almasın videomuz diye bu şekilde bir yol düşündüm. Uma, umarım kolaylık olur hepimiz için. Evet, başlayalım. İlk cümlemiz dört satır uzunluğunda bir cümle. The comprehensive and adequate monitoring of group risks in large, complex, internationally operating financial conglomerates, as well as the supervision of the group-wide capital policies of such groups, is only possible when competent authorities gather supervisory information and plan supervisory measures beyond the national scope of their mandate. Yüklemimize kadar iki satır özne grubumuz var. İki tane öznemiz var. Hemen öznemizin birincisini söylüyoruz. Enli ifadeden başlıyorum. Büyük, karmaşık, uluslararası faaliyet gösteren finansal büyük şirketlerin içerisindeki grup risklerinin kapsamlı ve yeterli izlenmesi, ayrıca böyle grupların grup çapındaki sermaye politikalarının teftişi ancak ulusal yetki alanlarının dışında yetkili makamların denetimle ilgili bilgiyi topladığında ve denetimle ilgili önlemleri planladığında mümkün olur. Sentence two. İkinci cümlemize hemen geçelim. It is Therefore necessary that competent authorities coordinate supplementary supervision on internationally operating financial conglomerates among the competent authorities which are regarded as most relevant for the supplementary supervision of a financial conglomerate. Okay. Now, let's translate. Therefore, birinci cümlenin sonucu olarak anlamına geliyor. Bunun için, bundan dolayı yetkili makamların bu yetkili makamların ki sıfat cümleciği var. Sıfat cümlecikleri çok önemli, çalışıyoruz. Yetkili makamların önünde söyleyelim cümlemizi. Finansal şirketin, bir finansal şirketin ek denetimi için en uygun kabul edilen yetkili makamlar arasında arasından yetkili makamların uluslararası faaliyet gösteren finansal şirketlerin ek denetimini düzenlemeleri gerekir. Sentence three. Üçüncü cümle. The colleges of financial conglomerates relevant competent authorities should act in accordance with the supplementary nature of Directive two thousand two slash eighty-seven slash E C and as such should not duplicate, duplicate or replace, but should rather add value to the activities of existing colleges relevant to the banking and insurance subgroups within those financial conglomerates. Okay. Oldukça <laughs> uzun bir cümle. Neredeyse beş satırı kaplamış ama bir satır yok gibi neredeyse. Evet.
Finansal şirketlerin, aidiyet var burada, ilgili yetkili makamlarının iş grupları Avrupa Topluluğu'nun ya da Avrupa mevzuatının, Avrupa Birliği mevzuatının iki bin iki Taksim seksen yedi yönergesine, yönergesinin tamamlayıcı yapısına ya da niteliğine uygun bir şekilde hareket etmeli. Ve bu itibarla o finansal kuruluşların, o finansal şirketlerin içerisindeki bankacılık ve sigorta alt gruplarıyla ilgili mevcut iş gruplarının faaliyetlerini tekrarlamaktan, kopya etmekten ya da değiştirmekten daha ziyade o aktivitelere değer katmalı. Evet, <laughs> cümleler üç satırlık, dört satırlık. Hemen diğer cümlemiz kısa ve daha kolay. A college should be set up for a financial conglomerate only where neither a banking nor an insurance sectoral college is in place. Neither ve nor anlamı olumsuz yapar. Ne o ne bu anlamında. Correlative conjunctions diyoruz biz bunlara. Çalışabilirsiniz. Ee, bu konuyu bilmiyorsanız. Bir finansal şirket için bir iş grubunun bankacılık, ne bankacılık ne de sigorta sektöründeki iş grubunun olduğu, olmadığı bir yerde açılması tavsiye edilir. Yani bir şirket için iş grubunu e, bankacılık kuruluşu, sigorta kuruluşunun olmadığı bir yerde açmak iyidir. Bu anlama gelen bir cümle. Yani hemen hemen böyle. Okey, burada bilmediğimiz yok. Yukarıda geçmişti zaten. Bütün bilinenler burada var. İkinci paragrafımıza geçtik hemen.
While stress testing should occur regularly for the banking and insurance subgroups of a financial conglomerate, it's the role of the coordinator appointed in accordance with Directive two thousand slash eighty-seven slash European Communi- Community to decide the appropriateness, parameters, and timing of a stress test for an individual financial conglomerate as a whole. Evet. Uzun bir cümle daha. Finansal bir şirketin bankacılık ve sigortacılık alt grupları için düzenli olarak stres testi yapılması gerekirken iki bin iki Taksim seksen yedi E C yönergesine uygun olarak atanmış koordinatörün rolü tek finansal bir şirketin bir bütün olarak stres testinin uygunluğu, parametreleri yani sınır ölçüleri, etkileri, etkenleri ve zamanlamasına karar vermektir. Next sentence. Sonraki cümle. Evet, az kaldı. İki cümlemiz kaldı. For union-wide stress tests carried out by E S As in a sector-specific context, the role of the Joint Committee should be to ensure that such stress tests occur in a consistent manner across sectors. <clears throat> Union-wide, Avrupa Birliği çapında, Avrupa Birliği içerisinde ki yapılan stres testleri için. Bu stres testlerini kim yapıyormuş? Sektöre özel bağlamda, sektöre özel bağlamda E S A'lar tarafından yürütülen, yapılan Avrupa çapındaki stres testleri için ortak komitenin rolü, görevi Bu stres testlerinin sektörler arasında tutarlı bir şekilde olmasını veya tutarlı bir şekilde olduğundan emin olmalı tavsiye edilir. Tutarlı bir şekilde yapılmasından emin olmalıdır. Next sentence. Sonraki cümlemiz. For these reasons, the E S As, through the Joint Committee, should be able to develop supplementary parameters for union-wide stress tests, capturing the specific group risks that typically materialize in financial conglomerates, and should be able to punish the results of those tests where permitted by sectoral legislation. Ne kadar uzun cümleler kurulmuş, değil mi? Evet, buradaki başlangıcımız biraz farklı renk ama sorun değil. Bu sebeplerden dolayı, yukarıda sayılan nedenlerden dolayı diyor. Bu sebeplerden dolayı E S A'lar through vasıtasıyla, aracılığıyla, ortak komite vasıtasıyla, aracılığıyla finansal şirketlerde tipik olarak ortaya çıkan özel grup risklerini yakalayarak Avrupa çapındaki stres testlerinin, Avrupa Birliği çapındaki stres testleri için ek parametreler geliştirebilmeli ve bu testlerin sonuçlarını sektörel mevzuatın izin verdiği yerlerde yayınlayabilmelidir. Son cümlemiz. Experience from previous union-wide stress tests should be taken into account. Önceki birlik çapındaki, Avrupa Birliği çapındaki stres testlerinden elde edilen deneyimler, tecrübeler dikkate alınmalı. Evet, çevirimiz bu kadar. Siz durdura durdura kelimelerin anlamlarını not ederek çalışabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.